Değerli izleyenlerim, bugünkü programımızda, Rahman'ın Ayetleri programımızda Bakara suresinden 28. ayet-i kerime bunu hayat ve ölümle alakalı bir ayet olarak değerlendirmeye çalışacağız. Allahu Teala bu ayette şöyle bildiriyor. Keyfe tekfurune billahi, nasıl Allah'ı inkar edersiniz ki? Ve kuntum emvaten, sizler ölüler idiniz. Fahyakum, o size hayat verdi. Sümme yumitukum, sonra sizi öldürecek. Sümme yuhyikum, sonra sizi diriltecek. Sümme ileyhi turcaun, sonra ona döndürüleceksiniz. Bu kısa bir ayet ama Allahu Teala bu kısa ayette insanın hayat macerasını, evvelini ve ahirini beş ayrı nokta şeklinde, beş ayrı durumla bize anlatıyor. Keyfe tekfurune billahi derken nasıl olur da Allah'ı inkar edersiniz? Buradaki soru istifham inkari tabir edilen, yani etmemeniz gerekir. İnsan nasıl olur da bu alemi yaratan inkar eder? Alemde en büyük hak, en büyük hakikat Allah'ın varlığı. Dolayısıyla bu en büyük hakikat göz göre nasıl inkar edilir? İnsanın varlığı zaten Allah'ın varlığına bir delildir. Ve yeryüzündeki bütün yaratılan, gökyüzünde yaratılan, alemde var olan ne varsa bunların hepsi yine bir delildir. Bir bedevi şairin şöyle bir istidlali kitaplarda geçer. Bedevi şair diyor ki, çölde giderken diyor devenin böyle pisliklerini gördüğümüzde oradan bir devenin geçtiğini biliriz. Ayak izlerini gördüğümüzde oradan birinin yürüdüğünü anlarız. İşte gökyüzü burçlarla süslü, yeryüzü vadilerle zenginleştirilmiş. Bütün bunlar diyor alim, habir olan bir Allah'a delalet etmez mi? En azından her insan bu şekilde madem ki bir harf katipsiz olmaz, bir iğne ustasız olmaz, bir köy muhtarsız olmaz. O halde elbette bu alemdeki her bir varlığın bir ustası vardır. Bu alemi idare eden vardır. Bu anlamda Allah'ın varlığını tasdik etmesi gerekir. Kur'an-ı Kerim senurihim ayatina fil afak ve fi enfusihim buyuruyor. Biz onlara ayetlerimizi hem afakta, dış dünyada hem de kendi nefislerinde göstereceğiz. Hatta yetebeyyene lehum ennehul hak. Böylece hak kendilerine tebeyyün edecek, hak ve hakikati öğrenecekler. İşte Allahu Teala hem insanın dışındaki alemde hem de insanın bizzat kendisinde ilahi ayetlerini gösteriyor. Ve yurikum ayatihi fe eyye ayatillahi tunkirun. Allah size devamlı ayetlerini gösteriyor. Bu durumda Allah'ın ayetlerini nasıl inkar edersiniz?
İşte bu ayet-i kerime de bu meyanda değerlendirebileceğimiz çok güzel mesajlar ihtiva eden bir ayet. Keyfe, yani nasıl olur da tekfuruna billah, Allah'ı inkar edersiniz. Küfür örtmek anlamında. Bir insan diyelim gündüz vakti evinin siyah perdelerini çekse o zaman karanlıkta kalacaktır. O perdeyle aydınlığı örtmüş oluyor. Onun gibi bir insan da kendi gözüne, kalp gözüne küfür ve küfran perdesini geçirdiğinde gerçekleri göremez. Gözünü yuman bir kimse artık gerçekleri göremez. İşte Allah'ı inkar etmek manevi bir körlüktür. Basar masnuatı görüyor. Basiret de saniyi görmesi lazım. Göz ilahi sanatları seyrederken kalp gözü de o ilahi sanatların sanatkarını görmesi gerekir. Ve Allahu Teala'yı gösterecek ayetler her tarafta dopdoludur. Ayet kelimesi alamet anlamında kullanılıyor. Şu alemde her bir varlık Allah'a bir alamettir ve Allah'ı bize göstermektedir. Dolayısıyla görmek isteyen kimseler için alemin her tarafı ayetlerle doludur. Afak ve enfüs Allah'ın nasbettiği ilahi ayetlerle dopdoludur. Profesör Izutsu, Japon profesör, mühtedi bir profesör, şöyle ifade ediyor. Allah diyor insanlarla konuşur. Ya sözlü ayetlerle konuşur, vahiy yoluyla. Bunun muhatabı, birinci derecede muhatabı peygamberlerdir. Veya sözsüz ayetlerle konuşur. Bu da yarattığı şeylerle. Nasıl ki trafik işaretleri o işaretten anlayanlar için çok güzel mesajlar verir. Adeta o insanlarla konuşur. Trafik ayetlerinin sözsüz bir şekilde insanlarla konuşması gibi şu alemdeki varlıklar da biz insanlarla konuşur, elimizden tutar, bizi Allah'a ulaştırır. Eğer o ayetleri pek görmüyorsak kendimize bakalım. İşte bu ayet-i kerime özellikle enfüsi bir delile dikkat çekiyor ve insanın kendini görmesini, kendisindeki ilahi ayetleri okumasını nazara veriyor. Keyfe tekfurune billah, Allah'ı nasıl inkar edersiniz ki? Ve küntüm emvaten, sizler bir zamanlar ölü idiniz. Tabii bizlerin bir zamanlar ölü olması, yani hayatın olmaması anlamında anlaşılması gerekir. Bizim şu andaki hücrelerimiz, zerrelerimiz bir zamanlar dünyanın her tarafına, alemin her tarafına dağılmış vaziyetteydi.
Dehir suresinin, İnsan suresinin ilk ayetinde ifade edildiği gibi hel eta alel insan hinun mined dehr lem yekun şey'en mezkura. İnsanın üzerinden öyle bir devir geçti ki o insan kendinden bahsedilen bir varlık değildi. Yani bir zamanlar biz yoktuk. Bizim varlığımız söz konusu değildi. İşte Allahu Teala bizlere bu şekilde hayat verdi. Yokluk karanlıklarından şu vücut alemine çıkardı. Hayat Allahu Teala'nın en büyük bir mucizesi tabiri caizse, en büyük bir mucize. İnsanlar Allah'ın sanatını bazı yönleriyle taklit etmeye çalışıyorlar ama hayat bugüne kadar taklit edilebilmiş değil. Hayatın belli bir formülü yok. Madde ötesi bir olay. Evet, hayat maddenin içinden çıkıyor. Madde olmadan hayatı doğrudan görmüyoruz. Ama Allahu Teala hayatı bir sır, bir muamma yapmış ve onun patenti doğrudan doğruya Allah'a ait. İnsanlar Allah'ın yarattığı şeylerde bazı tasarruflarda bulunabiliyorlar. Maddeye şekil verebiliyorlar. Bu şekilde sanayi, teknoloji meydana geliyor. Ama insanlar en küçük bir canlıyı tümüyle taklit edemiyorlar ve Allahu Teala'nın hayat sanatını benzeri bir şekilde yapamıyorlar. Herhalde ilim adamlarını ve düşünen insanları Allah'a imana sevk eden en büyük hususlardan birisi hayat. Ve bu imza taklit edilemediğinden dolayı insanlar hayat noktasında Allah'ı kabulde bir nevi daha böyle kendilerini mecbur hissediyorlar. İşte Allah sizler ölüyken sizlere hayat verdi. Sümme yumitukum, sonra sizi öldürecek. Yani ellezî halakal mevte vel hayat. Allah ölümü yarattı, hayatı yarattı. Liyebluvekum eyyukum ahsenu amele. Hanginiz daha güzel amel işleyecek? Bunu ortaya koymak için. Allahu Teala yeryüzünde biz insanları imtihana tabi tutuyor. Bir hayat süreci var, bir ömür var. Artık bu kişiden kişiye değişebilir ama ortalama 60-70 yıllık bir ömür var. Ama neticede ne olacak? Ölüm herkesin başına gelecek. Herhalde şu alemde en değişmez gerçeklerden birisi ölüm gerçeği. Küllü men aleyha fan. Dünya üzerinde olan her varlık fanidir, ölüme mahkumdur. Küllü nefsin zâigatul mevt ve her nefis ölümü tadacaktır. İşte Allahu Teala vermiş olduğu hayat nimetini bizden bir gün gelip alacak. Sümme yumitukum ve bu şekilde Allah öldürecek. Ama ölümden sonra tekrar hayat verecek. Sümme yuhyikum, sonra sizi tekrar diriltecek. Daha önce verdiği hayat nimetini size tekrar verecek. Sümme ileyhi turcaun ve sonra ona, Rabbinize döndürüleceksiniz.
Değerli izleyenlerim, burada ölümden sonraki hayatla alakalı da kısa bir açıklama yapmakta fayda görüyorum. Ölüm dediğimiz olay bedenin ölümüdür. Bu bedenimiz topraktan gelmiştir. Topraktan gelen kısmımız ölümle tekrar toprağa döner ve toprak haline gelir. Bir insan öldüğünde 40 gün sonra et ve kemiği birbirinden ayrılırmış ve daha sonra geriye sadece kemik kalıyor. Aradan bir miktar daha zaman geçince kemik de kalmıyor. İnsan tümüyle toprak haline geliyor. Bu insanın topraktan gelen kısmı, o tekrar toprağa dönüyor. Ama ruh topraktan değil. Ruh emir aleminden gelmiş, emri kün feyekünle yaratılmış ve ruh müstakil bir varlığa sahip. Ölüm olayında ruh bedenden ayrılıyor. Zaten buna ölüm deniyor. Ölüm ruhun ölmesi değil, bedenden ayrılması. Bir ömür boyu bu cesette kaldı ama daha sonra melekler tarafından, görevli melekler tarafından emanet teslim alındı ve ilgili alem neresiyse ya cennet bahçelerinden bir bahçe veya cehennem çukurlarından bir çukura ruh götürülüyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle anlatır. Sizden biri vefat ettiğinde onun ruhu yükseltilir. Ta illiyyuna kadar yükseltilir. Ama kötü bir insan vefat ettiğinde onun ruhu yükseltilmez, o da siccine indirilir. Burada yükseklik ve aşağı durum söz konusu. Demek ki âli ruhlar, yüce ruhlar yükseltiliyor, süfli ruhlar aşağıya indiriliyor. Bir başka hadisinde Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle anlatır. El kabr imma ravdatun min riyadil cenne, kabir ya cennet bahçelerinden bir bahçe ve imma hufratun min huferin niran veya cehennem çukurlarından bir çukurdur. İşte ölmüş olan bir kimse bu şekilde berzah alemi denilen bir aleme götürülüyor. Biz Türkçe'de daha çok kabir ifadesini kullanırız. Kabir de berzah da aslında Arapça kelimelerdir. Kabir cesedin bırakıldığı yer, berzah ise ruhun gönderildiği yerdir. Ve şunu ifade edeyim. Şu anda vefat etmiş olanlar doğrudan ruhları itibariyle gömüldükleri yerde değil. Bir berzah alemi, artık nasıl bir alemse ya çok yukarılara yükseltiliyor veya aşağılara indirilmek suretiyle ruhla alakalı bir hayat mertebesi var. Artık ceset orada yok. Kabir hayatı dediğimiz hayat cesetle alakalı değil, ruhla alakalı bir hayattır.
Dünyada ceset ruh beraber ama berzah aleminde ceset dağılıp gidiyor, ruh ise müstakil varlığıyla devam ediyor. Bunu belki şöyle bir misalle daha iyi anlayabiliriz. Diyelim bir insan gözümüzün önünde yatmış uyuyor. Rüyasında bir savaş hali yaşıyor. Diyelim savaşta yaralanıyor. Kendisine kurşun isabet ediyor veya kılıç yarası var. Veya akrepler onun üzerine geliyor. Mümkün olsa biz bunun rüyasına girsek, desek ki ya merak etme, bu rüya ile alakalı bir olay. Gerçekten sen şu anda yaralı değilsin. Şu anda gerçekten seni akrep sokmuyor. Ama o insan herhalde bunu kabul etmeyecektir ve onu doğrudan doğruya gerçek bir hayat olarak görecektir. İşte kabir hayatı dediğimiz veya berzah hayatı dediğimiz hayat ruhla alakalı bir hayattır ve ruh ona göre gerçekten lezzet alır veya gerçekten ızdırap duyar. Ama bu doğrudan beden değil. Belki hatıra şu gelebilir. Peki bedenlere ne oluyor? Biz vefat edenlerin kabirlerinin bulunduğu yere gidiyoruz ve kabirlerini ziyaret ediyoruz. Ve şuna da inanıyoruz ki onlar bizim gelişimizden haberdar. Bu konuda bazı rivayetler de var. Mesela Bedir Savaşı'ndan sonra Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Ebu Cehil gibi önde gelen kafirlerin böyle gömüldüğü yere, çukura varıyor ve onlara diyor ki biz Rabbimizin bize haber verdiğini hak olarak bulduk. Siz de size haber verilen azabı hak olarak buldunuz mu? Sahabe şaşırıp kalıyor. Diyorlar ya Resulallah, onlar artık öldüler. Size cevap veremezler ki. Peygamberimiz şöyle buyuruyor. Siz şu anda onlardan daha iyi işitiyor değilsiniz. Ama diyor onlar şu anda bize cevap veremezler. Seslerini duyuramazlar. Demek ki kabir hayatı dediğimiz hayatta insanlar şu anda hayatlarına devam ediyorlar. Ve onlar ya cennet bahçelerinden bir bahçede veya cehennem çukurlarından bir çukurda hayatları sürüyor. Peki neden biz kabre gidiyoruz? En azından kendimiz için. Bir zamanlar dünyada yoktuk. Şu anda dünyadayız ama bir zamanda gelecek biz de o kabre bırakılacağız. Akıbetimizi görmek için, ölümü hatırlamak için, rabıta-i mevtte bulunmak için bu şekilde gidiyoruz. Ama şu da olabilir. Biz gittiğimizde orada metfun bulunan zatın ruhaniyatına haber verilir. Tabir caizse adeta bir canlı yayın gibi onun ruhu bundan haberdar edilir. Yani bu son derece normal ve Allah'ın kudreti açısından son derece rahat olan bir durum. Ve onların bu alemle bir şekilde bir münasebetleri var. Ve bizlerin manevi hediyeleri onlara gidiyor. Ruhlarına Fatiha okuduğumuzda, Kur'an'dan okuduğumuzda, onlar namına iyilik yaptığımızda veya onlara dua ettiğimizde onların ruhaniyatı bundan haberdar ediliyor.
Ve bundan istifade de ediyorlar. Ama diyelim her gün oraya çiçek götürsek, bir demet çiçek, o çiçekten istifade etmezler. Ama onlar için yapılan bir hayır, bir iyilik, ruhlarına okunan bir Fatiha, onlar bundan istifade ederler. İşte değerli izleyenlerim, Allahu Teala bu ayet-i kerimede bizlerin hayat macerasını anlatıyor. Bizler bir zamanlar adeta yokluk karanlıklarındaydık, yoktuk. Bizi meydana getiren zerreler alemde dağılmış vaziyette ve ölü vaziyetteydi. Allah o ölülere hayat verdi. Mesela yediğimiz ekmeği düşünelim. Yediğimiz ekmek ölüdür. Bu bir zamanlar buğdaydı ama biçildi. Biçilince artık bunun hayatından bahsedemeyiz. Yedik ve bizde canlandı. Allah ölüye hayat verdi. Ve ölüye hayat vermek, ölüden diriyi, diriden ölüyü çıkarmak Allahu Teala'nın alemdeki icraatlarından bir tanesidir. Ve o hem öldürür hem de diriltir. Hayatı veren o olduğu gibi ölümü veren de odur. İşte Allah bize en değerli bir nimet olarak hayat nimetini verdi ve daha sonra bu nimeti bizden alıyor. Ama ebediyen almıyor, daimi bir şekilde almıyor, geçici olarak alıyor. Emaneten alıyor. Azrail aleyhisselam ölüm meleği geliyor ve insanın ruhunu kabzediyor. Bu da tabii ayrı bir nimet. İnsanın çok kıymetli bir cevheri olsa, mücevheri olsa bunu emin bir yere teslim etmek onu rahatlatır. Elinde kaldığında çalınmasından endişe eder. Ama işte en kıymetli cevherimiz olan ruhu Azrail aleyhisselama teslim ettiğimizde bir nevi rahatlamış oluyoruz ve böylece dünyadaki maceramız bitiyor. Ardından kabir hayatı başlıyor. Kabir hayatı kıyamete kadar devam edecek olan bir hayat, ruhani bir hayat. Buna berzah alemi de deniliyor ve ardından bize tekrar bir hayat verilecek. Ruh ceset beraberce yeni bir hayat verilecek ve insanlar şu dünyada Allah'a gıyabi olarak iman etmişken diğer alemde doğrudan doğruya Allah'a muhatap olacak, alemlerin Rabbine muhatap olacak ve bu şekilde insanlar ona döndürülecek. Cenab-ı Hak şu dünyada en güzel bir şekilde vaktimizi değerlendirmeyi ve huzuruna da alnı ak bir şekilde çıkmayı hepimize nasip eylesin.